Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ayvalık sokak lezzetlerini deneyeceğiz.
Evet, şimdi ne söyledik?
Tost.
Ayvalık tostu.
Evet, çok heyecanlıyım. Bana normal tost söylediniz.
Evet, Ayvalık tostunu yemekte zorlanabilir diye. Şafak'cığım sen ne düşünüyorsun geldiğimiz mekan?
Yani daha çok gezmedik ama ilk gördüğümüz yere oturduk.
Evet, ama burası harika bir koku arkadaşlar. Fotoğraf çekimi çok güzel.
Arkadaşlar bu gözleri kaç yıl yaşmışlar.
Şöyle gösteriyorum. Evet, Ayvalık gezisinde zaten çekmiştik burayı. Şimdi tost yemeye Ayvalık sokak lezzetlerini deniyoruz.
Arkadaşlar.
Daha gezeceğimiz çok yer var değil mi Tuvana'cığım?
Evet. Dondurma. Şöyle.
Alacağımız şeyleri de çekelim bence.
Gidelim.
Neler aldığımızı.
Çekeriz. Bir de burada kavunlu dondurma meşhur. Kavunlu dondurma yiyebiliriz. Yani
Oo.
Ben çilekli dondurma.
kavunlu dondurma derken kavunun üzerine dondurma koyuyorlar.
Hadi bakalım deneyelim o zaman onu da. Şimdi tostlar gelince tekrar çekelim.
Onu deneyelim. Evet.
Anlaştık mı?
Arkadaşlar
Şafak abiniz çok yakışıklı olmamış mı bugün?
tostlar gelince dondurmayı da sizlerle birlikte çekeceğiz. Hadi tostlar geliyor. Arkadaşlar benim tostum geldi.
Şafak göster bakalım Ayvalık tostunu.
Hakiki orijinal Ayvalık'ta Ayvalık tostu yiyeceğiz.
Evet, direkt.
Arkadaşlar ben normal tost yiyecektim, bana ayvalık tost geldi.
Evet, Tuvana benim tostumu aldı. O beğendi.
O zaman sen benim tostumu al.
Yok, ben bunu yiyeceğim.
O sade kaşarlı tost.
Olsun. Annelik böyle bir şey işte. İyi kızım, afiyet olsun. Hadi sen de ısır bakalım, lezzetli mi bir yüz ifadenden görelim. Oo, dinozor gibi ısırdık gene. Evet, ne diyorsun?
Valla ne güzel. Bu sade güzel.
Ama bir önceki yediğimiz, yani İstanbul ya da çevresinde yediğimiz yerler gibi değil.
Yok, onlar çok karıştırıyorlar ya.
Ben ısırdım arkadaşlar.
Çok karıştırıyorlar. Bu çok güzel.
Bu çok güzel. Direkt pası bu. Şöyle içeriğini biraz gösterebilir misin? Ayvalık'a gelince Ayvalık tostu yiyoruz. Evet. Arkadaşlar Cunda Ayvalık sokak lezzetlerinden buzda badem. Bakalım deneyeceğiz şimdi. Şafak sen daha önce yemiş miydin?
Yedim.
Aa, ben hiç yememiştim biliyor musun?
Ben hiç yemedim.
Hadi yiyin bakayım, bir yüz surat ifadelerinizi merak ettim şu an.
Ben buz yedim.
Tuvana sen de yemedin, ben de yemedim biliyor musun?
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ben de yememiştim.
Evet, ben şu anda buzlu yemek istiyorum.
Hadi veriyorum. Nom nom.
Kabuğu soyuluyor sanki bunun.
Evet. Ama ben yedim, çok güzel.
Kabuğunu soyarak ye.
Arkadaşlar kabuğunu soymamızı tavsiye ettiler.
Buzlu bademin özelliği bu zaten. Kabuğu soyularak yeniyor.
Ben yerim öyle de ya. Kabuğa yazık değil mi yani? Bakar mısınız arkadaşlar mekanlara? Şafak şöyle göster.
Sen ne zaman geldin?
Evet arkadaşlar soydum. Şimdi atıyorum. Atıyorum. Attım.
Baba.
Görünüyor muyum acaba ki? Atıyorum, attım.
Baba.
Mağazalardan, dükkanlardan gözümü alamıyorum.
Baba.
Efendim.
Evet.
Yemezsin onu.
Gerçekten soyarak lezzeti çok daha başkaymış. Beğendim.
Çağdaş.
Şimdi sokak lezzetlerine devam ediyoruz. Her bulduğumu alıp yiyeceğim arkadaşlar. Dinozor gibi. Arkadaşlar Ayvalık Cunda sokak lezzetleri çekerken ne gördüm? Cunda sokak lezzetleri, hemen giriyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar biz daha demin bir yere oturduk ama sürekli şey vardı yani sokak lezzetleri yazıyordu ama şey kahve ve kahve türevi vardı.
Kahve tatlı.
Hiç böyle yiyebileceğimiz bir şey yoktu. O yüzden buraya geldik. Burası gayet güzel. Değişik mezeler aldık arkadaşlar. Mezeleri deneyeceğiz. Ben merak ediyorum açıkçası.
Defol.
Rum mezeleriymiş bunlar arkadaşlar. Girit mezeleri var dediler. Hepsinden yani olabildiğince kısım kısım bazı mezelerden söylemeye çalıştık. İnşallah gelsin, tatlarına bakacağım. Ona göre size puanlama yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben mezeler. Bunu anlatıyorum arkadaşlar. Buranın peyniri, kendine has peyniri, kendine has zeytiniyle yapılmış bir meze.
Buranın zeytinleri, köy peyniri, kuru domatesi, buranın zeytinleri.
Evet. Evet. Aynen, hepsi buraya ait olan şeyler. Bu da terikopteri. Bu da Girit ezmesinin arkadaşlar acılısıymış.
Arkadaşlar.
Ben şimdi şöyle önce şundan bakıyorum. Mantar da var bunda. Ali Tuğan sen de yemelisin. Çok lezzetli ve acı değil. Bu da terikopteri dedikleri.
Ben helikopteri seviyor muyum sen?
Acısı güzel. Acıtmıyor. Yakmıyor. Bu da enginar arkadaşlar. Enginar dolması. Şöyle alacağım.
Aynen.
Yani o kadar güzel görünüyor ki.
Sağ olsunlar.
Arkadaşlar ben de şerifine.
Çok ilgililer burada.
Tuvana da suyun tadına bakıyor. Tuvana su nasıl, güzel mi?
Sultan su.
Vallahi üstüme dökesim var. O kadar soğuk ki.
Evet arkadaşlar şimdi enginarı da deniyorum. Tuvan'ım bunu yemelisin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
İkinciyi bile alabilirim. O kadar söyleyeyim. Çok lezzetli geldi. Diğer ürünlerimiz de gelsin. İnşallah devam edeceğim. Ne getirdiler? Mısır ekmeği. Burası kendi yapıyormuş arkadaşlar. Çünkü sıcacık, pamuk gibi.
Anne bana da ver.
Çok güzel anneciğim, kek gibi. Şöyle yiyorum.
Arkadaşlar.
Şarkı da sevdiğim şarkılardan bir tanesi.
Arkadaşlar. Bakın böyle böyle diyor.
Vallahi şuraya bakın ya. Mis bir yer. Hele şu güzellikler. Gelinesi görülesi, yemek yiyilesi. Öyle söyleyeyim. Video çekilmeli güzel bir bayan.
Ay çok teşekkür ederim.
Maşallah, subhanallah.
Çok çok kibarsınız.
Evet arkadaşlar, ne geldi? Bize şımarık geldi. Şimdi şımarığı anlatacaklar bize. Ben de o sırada tadacağım.
Şimdi şımarığımız çok yeni, daha bebek.
Dinliyorum.
Yani bu 10 günlük bir serüveni var.
Evet.
Yeni yapıldı, yeni icat edildi diyeyim.
Harika.
Dil balığından yapılıyor. Kaşar peynirli falan. Hani bir balık köftesi misali ama dil balığından ve kaşar peynirli ve cheddarla yapılıyor. Üzerinde de avokadolu ve cheddar peynirli çok güzel bir sosu var.
Bence 10 gün önce buraya bir enerji yollamışım. Arkadaşlar benim sevdiğim tatlardan, soslardan. Ben kolay kolay sos sevmiyorum. Sizler de biliyorsunuz. Ama gerçekten, hatta şöyle göstereyim. Sevdiğimi şöyle anlarsınız. Çünkü ben hayatta yemem.
Ben de yemem.
Sevmediysem bitmiştir.
Yani insanı şımartan bir tat.
Evet.
Gerçekten.
Adı gibi.
Adı şımarık olmasının sebebi belli.
Şimdi.
İnanılmaz güzel. Şimdi dil balığından da alacağım. Size de çok teşekkür ediyorum. Harika bir sofra.
Rica ederim.
Ve denemelerimiz çok fazla olduğu için çok fazla şey söyleyemedik arkadaşlar ama buraya geldiğinizde bin bir çeşit meze var.
Enginar'a bayıldık.
İstediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Biz bayıldık. Dediğim gibi bugün çok fazla şey yediğimiz, içtiğimiz için kısım kısım merak ettiklerimizi aldık.
Abla ben sizin kekinize
Ama dediğim gibi Cunda'ya gelirseniz buraya uğramayı unutmayın.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ne geldi bize, ne geldi?
<laughs> Arkadaşlar.
Ay, şu an var ya, aşık oldum, görüntüye aşık oldum. Bunu yemeyelim, bunu saklayalım.
Ben de.
Bu çok lezzetli.
Hı hı.
Oturup izleyin.
Bunu oturup izleyelim. Bu neydi?
Kadayıflı levrek.
O kadayıflı levrek de. Bu önümdeki dil balığı.
Ah.
Yemelere doyamayan ben. Ya buna kıyamam ki.
Hayır.
Şuraya bakar mısınız?
Çok lezzetli.
İçinde deniz mahsulleri, levrekle birlikte deniz mahsulleri de var sanırım.
Of of, şu an ben çok değişik şeyler peşindeyim.
Bu da gemici böreği.
Evet, bu da gemici böreği. Hemen bir çekseydik Şafak Bey gemici böreğini. Bu da gemici böreği arkadaşlar. Wow. Şimdi ben bunu deniyorum. Şöyle kesiyorum. Taban biraz karman çorman oldu ama. Bir kere kokusu yeter be. Koklamaya gelirim ben bunu. <laughs>
Anne. Anne. Keşke bir şey de isteseydim.
Kapat kapat yiyek. <laughs>
Kapat kapat iyi kapat.
Arkadaşlar yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Hadi yemeğe gömülelim Şafak. Çok iyi. Arkadaşlar ne yapıyoruz şimdi?
2 saattir savaş veriyorum arkadaşlar şu 5 tane <laughs> kurabiye yapmak için.
<laughs> Evet, büyük bir savaştan çıktı Şafak abiniz arkadaşlar.
Ben de donat aldım arkadaşlar.
Donat, donat.
Donat.
Bak gene ben de her donatı gördüğümde arkadaşlar bu gelecek aklıma benim.
Tuvana'ya donat aldım. Arkadaşlar bu kurabiyeler
Donat sağdan sola, üstten alta.
Arkadaşlar.
Donat.
Dövmem.
Burada sinekler yedi arkadaşlar beni. O yüzden of sıkıyorum.
dövme yaptırdım bacağını sıkmasın.
Arkadaşlar dövmeme bakın.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle sokağı gösteriyorum.
Evet.
Bunlar
Şafak abiniz sokağa göstersin. Burası arkadaşlar meşhur bu konuda.
Karadeniz Pastanesi Cunda'da.
Evet.
Bunlar da sakızlı kurabiyeler.
Evet, aynen öyle. Çok lezzetli olduğunu söylüyorlar.
Buranın meşhur olduğunu.
Ben donatımdan alacağım.
Meşhur olduğunu söyleyen. Hemen bir tane kıt alıyorum.
Çok mu güzel? Yanında sakızlı Türk kahvesi de söyledim. Sakızlı Türk kahvesi de gelecek.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Böyle kıyır kıyır, hani kıyır kıyır şeyleri seven var mıdır bilmiyorum ama ben çok severim.
Mahlepli kurabiye gibi mi?
Evet, mahlepli kurabiye gibi arkadaşlar. Ve damla sakızı kokusunu buram buram alıyorsunuz. Ben çok sevdim. Bir de şundan kıtlayacağım.
O da cevizli damla sakızı. Kurabiyesi.
Fark yok. Sadece fındık var arkadaşlar bunda.
Böyle bir sokak ışıl ışıl.
Evet arkadaşlar, Tuvana dondurmasını aldı. Buradaki dondurmalar şöyle Tuvana alayım. Böyle renkli külahlar yapmışlar Ayvalık'ta arkadaşlar. Tuvana çenesine varana kadar yiyor şimdi. Şu an Taş Kahve'deyiz. Şöyle göstereyim. Gerçi mekanı çok gösteremiyorum çünkü Şafak abiniz orada bekliyor. Şafak abiniz geliyor.
Arkadaşlar
Vay, sokak lezzetlerine devam ediyoruz.
ben de sizinkilerden deneyeceğim.
Bakar mısınız? Kakaolu limonlu benimki. Şöyle görsel sunumunu da göstereyim.
Ben sizinkinden deneyeceğim.
Şafak, nasıl, heyecanlı mısın?
Valla yaban mersini ve karadut var. Daha önce yememiştim.
Baba.
Aa, yaban mersini ve karadut varmış arkadaşlar.
Baba bir tane.
Çok iyi.
Baba bir tane daha kaşık alalım.
Bu sokak lezzetleri bayağı keyifli geçeceğe benziyor. Değil mi Tuvana?
Karadut.
Karadut. Dene bakalım karadutu.
Nasıl?
Karadut muhteşem.
Tamam. Bu ne?
Deniyorum artık.
Yaban mersin mi?
Arkadaşlar, ben de sizin için bundan koydum.
Evet, yedin mi?
Çok güzel.
Beğendin mi çok?
Çok beğendim.
Evet arkadaşlar, kara dutlu almış. Yaban mersini. Tuvana'nın külahı da pembe. Benimki de burada. Şimdi diğer sokak lezzetlerinde görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Höşmerimcimdeyiz. Valla zor bulduk <laughs> Şafak abinizle. Aslında önünden geçmişiz iki tur. Sonunda fark ettik. Kolonya çeşidi var. Buraya geliyorsunuz, bir kere kolonya deniyorsunuz. Denedikten sonra da ben mesela şunu çok merak ettim. Şunu deneyeceğim sizin için. Zeytinmiş bu. Oo, bak bence zeytin alabiliriz. Bir de ıhlamur gördüm arkadaşlar. Yeşil portakal var. Çam çiçeği var. Şu an aslında ben hepsini aşk çiçeği. Ay bu tütünmüş. Aşk çiçeği şu mu? Yok değil.
Bu
Yok değil. O Bengovil.
Begon.
Begonvil. Aa, mandalina gerçekten mandalina gibi kokuyor. <laughs> Başka ne kokacaktı değil mi? Aşk çiçeğini buradan bakacağım arkadaşlar. Elime dökmeyeceğim. Oo, etkileyici. Öyle söyleyeyim. Benim rüzgardan saçım başım dağılmış olabilir. Biz ne alalım Şafak'cığım? Ne düşünüyorsun? Ihlamur mu? Bu Hazan kolonyası.
Kestane ağacını koklayabilir miyim? Kestane ağacını koklayabilir miyim?
Tamam.
Burada varmış.
Aa, hazan kolonyasına bayıldım. Ben hazan istiyorum arkadaşlar. Ben şu an en aşık olduğum hazan oldu.
Anne bu ne?
Kokla anneciğim.
Oo, çok ağırmış.
Ne kokusu?
Çam çiçeği.
Oh, mis gibi kokuyor.
Bakayım. Oo, çok sert geldi.
Onu da koklayayım. Koklayayım. Anne ben de koklayayım.
Ya bana bu kadar çok çeşit olduğunda bana sorma.
O ne demek? Ihlamura baktın sen.
Anne.
Ihlamuru sevmedin mi?
Balıkesir geceleri diyor mesela.
Bak Balıkesir gecelerine bakalım. Heh, şurada varmış. Buraya özgü. Aa, sevimli, hoş.
Tamam, bunu alalım şimdi.
Bakayım.
Tamam, biz bundan
Bakayım.
Balıkesir geceleri.
alacağız.
Yemedik.
Tatlı yemeğe geldik aslında, değil mi? Evet, bunlar da gördüğünüz höşmerim tatlıları arkadaşlar. Ben şimdi karışık söyledim. Hepsini deneyeceğim sırasıyla. Bakalım. Tuvana da kendine dondurma alacakmış. Oturup bence sırayla hepsini deneyeyim. Test edelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, höşmerimleri çeşit çeşit söyledim. Bu kızarmış. İlk kızarmıştan başlıyorum. Dur şöyle alabilirsem inşallah.
Güzel. Peynirli.
<laughs> Zaten peynirden yapılıyor. <laughs>
Zaten peynirden yapılıyordu. Bu cevizlisi. Bu ağzındaki birisi.
Arkadaşlar ben de Hı hı.
Tuvana da bizi şaşırtmadı, yine dondurma yiyor.
Donata benziyor. Donat, donat.
Bu tarafta akıyor Tuvana. Bu taraf, bu taraf.
Bence höşmerimin her çeşidi güzel. Çikolatayı deneyeceğim.
Anne bana da verin çikolatalıyı.
Dediğim gibi hepsi çok güzel arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin yiyin.
Hı. Güzel.
Bak bu gördüklerim peynir.
Hı.
Bu sana göre yiyebilirsin. Bir de
Evet, o yüzden kendime büyük aldım. Biliyorum ben şunu.
arkadaşlar damla sakızlı dondurması buranın meşhur. Evet ya, buram buram geliyor. Çok güzel. Başka var mıydı bizim Balıkesir'de deneyeceğimiz bir şey?
Galiba yok.
Eğer olursa devam ettiririz videoyu ama arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla yok. Biz Balıkesir'den artık ayrılacağız gibi görünüyor. Çünkü akşam Göktaş'ı çekmeye gideceğiz.
Yengemlerle birlikte.
Evet, yengeleriyle birlikte Göktaş'ı yağmuru bekleniyormuş bugün 9'da, onu çekmeye gideceğiz. Eğer olursa arkadaşlar videosunu da çekerim zaten. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Videoya like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.